Selam. Biraz önce bir arkadaşımla konuştuk. Onunla konuştuktan sonra dedim ki hala <laughs> kahvaltı yapmadım ama size bir video çekeyim dedim. Şimdi arkadaşım aradığında sesi acayip enerjisi düşüktü. Ee, işte bir bir şeylere takılı kalmış. Hepimiz takılı kalmıyor muyuz? Takılı kalıyoruz. Böyle biraz ekranımda yamuk oldu. Önemli değil. Arkadaşıma ilk şunu yaptırdım. Dedim ki kalk ayağa dedim. Kollarını kaldır. yirmiye kadar say önce. Say yirmiye kadar say. Arkadaşım hızla saydı. Kalkın bakayım siz de ayağa. Ben hızlı bir şekilde sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Arkadaşım böyle benim gibi hile yapmadı. Hızlı hızlı saymadı. Ben benim gibi hızlı hızlı sayacak diye ben ona söylemiştim ama o yavaş yavaş saydı. Bir kere böyle kendinizi kötü hissettiğinizde kollarınızı yukarı kaldırıp böyle içinizden bir yirmiye kadar sayın. İnsan vallahi gayet iyi <laughs> hissetmeye başlıyor. Böyle hani böyle açıldı be falan modunda gayet iyi hissetmeye başlıyor. Sonra birkaç kere derin nefes aldırdım. Kendinizi kötü hissettiğinizde hemen derin nefes alın. Ee, benim kızım yani ha, hakikaten yani <laughs> kuzgunun yavrusu e, güzel görünürmüş ama gerçekten muhteşem bir çocuk. Onun İtalya'da okuduğu zamanlarda benim tabii burada böyle darlanmalarım oluyordu. O direkt bana şey yaptırıyordu. Anne şimdi hemen dur, derin nefes al diyordu. dört beş kere derin nefes alıyordum. O, olay aynı olay yani hiçbir şey değişmemiş. Ama ben böyle bir ferahlıyordum. Yani siz de bunu yapabilirsiniz. Sonra arkadaşımla konuşurken konuşma böyle e, aldı kendini başka bir yerlere gitti. E, benim ailemin evi ahşap bir bina ve ahşap binada da işte ağır ahşap bir kapımız var. İyi ki de o evde büyümüşüm. Yani o evde yaşamışım ortaokul itibariyle. Çünkü hayatta bir sürü yerde bana mesela faydası oluyor. Yaşadığımız her şey aslında bizim için faydalı ya da biz nasıl algılıyorsak öyle oluyor. Ee, Anne, lisedeydim mesela. Annem beni o kapının içerisine aşağı hayata hiç üşenmez <laughs> koşar gelir. Döverdi yani böyle saçımdan böyle tutardı. Ben hiç sevmezdim uzun saçı böyle. Çünkü annem böyle yakalayabiliyordu saçı. Ondan sonra e, ve ben kapıdan çıkardım. Kapıyı böyle kapattığım anda o ağır kapı ya bir şekilde anne annemden e, e, kapıyı kapattığım anda ağır bir kapı ya her şey orada kaldı derdim ve dışarı çıktığımda yüzüme bir gülümseme yerleştirir böyle yürür giderdim. Mesela bir keresinde annemle babam benim çok kavga ederlerdi. İyi ki de kavga etmişler <laughs> yani hani e, çünkü onlar da bana bir şeyler öğretti. Annemle babam öyle kavga etti ki birinde. Ondan sonra babam bizim bütün kıyafetleri böyle e, sokağa döktü. Böyle yakacağım dedi. Bütün komşular indi aşağıya. Ondan sonra e, babam galiba tüfekle mi bir, bir şeyle geldi. Saçma sapan böyle bir kavga bir kavga. Ondan sonra tabii o kıyafetleri orada görmek bende bir hani acayip bir travma oluşturmuştu. Yani kıyafetlerimizi sokağa döktü babam. Donlarım falan <laughs> ortada yani.
Neyse ertesi gün oldu. Hani evin içerisinde kavga böyle ge- eee, devam ediyor. Benim babamın bir huyu vardı. Benim babam, eee, mesela cuma akşamı kavga etmeye başlardı. Ondan sonra işte seni boşayacağım, işte bir bilmem ne falan filan. Aynı adam, eee, pazartesi günü resmi daireler açılıyor ya artık boşanılabilir ya. Aynı adam pazar akşamı böyle bir uslu kediye dönüşürdü. Böyle pıtı pıtı gelirdi, böyle bir sevgi pıtırcığı falan. Neyse bu, eee, bütün kıyafetlerin sokağa döküldüğü zaman da evin içerisinde kavga var. Ondan sonra ben gene işte, eee, okula gidiyorum ya da basketbol oynamaya gidiyorum bir bir şey. Ondan so- sokak kapısından çıktım. Sokak kapısını kapattım ve dedim ki evet her şey içeride kaldı. Sokak kapısı benim miladım gibiydi. Yani içeride inanılmaz bir şeyler olsun. Sokak kapısını kapattığım anda o olaydan kendimi kurtarırdım. Sanki hiç öyle bir olay yokmuş gibi. Dışarıda gülerdim, eğlenirdim falan filan. Anahtarla sokak kapısını açarken şimdi girdim deyip tekrar o olayın içerisine girerdim. Yani bu, e, benim beynimde mesela odacıklar var. O odacıktan birinden çıkar öbürüne girerdim. Şimdi ben salondayım. Salondayken yan odayı görebiliyor muyum? Hayır, göremiyorum yani. Onun gibi bir şey. Kendinize böyle bir yöntem oluşturabilirsiniz. Canınızı sıkan bir şey varsa, evet şimdi o odadan çıktım, daha sonra girdiğimde o odaya düşünürüm dersiniz. Yani işte şimdi ben mesela salonu toplarken aynı anda yan odayı toplayabiliyor muyum? Hayır. Ondan sonra sadece salonu toplamaya odaklanırsınız yani salondayken. <coughs> O yüzden odadan çıktım diyebilirsiniz. Neyse bu kıyafetlerin dökülme olayından sonra ben, e, sokak kapısından çıkmıştım. E, sokak kapısından çıktım. <chuckles> Dışarıda böyle bir gece önceki hani görüntüler gözümün önünde. Ondan sonra işte hani komşular, e, her şey biliyorlar. Çünkü gece üç herkes uyandı işte bir bilmem ne falan filan. Sonra sokakta da şöyle bir şey yapmıştım. E, yani aslında onlar dün gece oldu. Bugün değil yani onlar dün gece oldu. Böyle sokakta o kıyafetlerin olduğu yere ve komşuların olduğu yerlere bakmıştım. Ve onların böyle pişt diye buharlaşıp uçtuğunu hayal etmiştim. Sokağı temizlemiştim ve sonra da zaten o konu üzerine de durmadım. Öyle sokak temizlendi çünkü hayalimde böyle herkes buharlaştı ve gitti. Ben, e, küçükken kendimi, e, ki aslında gerçekte yaşamamız gereken şey bu. Kendimi bir filmin içinde, e, zannederdim. Yıllar sonra da öyle bir film çekildi aslında. Ben bir filmin içindeyim. Ben filmin başrol oyuncusu benim ve diğerleri hani annem, babam bilmem onların hiçbiri gerçek değil. Onların hepsi sokaktaki herkesin figüran olduğunu zannederdim. Ondan sonra, mesela birinde Konya'ya gidiyoruz. E, otobüse bindik, e, ve dedim ki yani ama dedim şimdi dedim e, etrafı düzenlemek için vakte ihtiyaçları var. En iyisi ben gözlerimi bir kapatayım dedim. Gözlerimi kapattıktan sonra, kapattıktan sonra dedim onlar işlerini çok rahat yapsınlar. Hani coğrafya değişecek ya.
<chuckles> Kendimce izin veriyorum. Filmin adını hatırlamıyorum. Bir tane adam vardı filmde. Eee, aslında doğduğu andan itibaren bütün kameralar onu izliyor. İşte adamın adam işe gidiyor ama iş yerindekiler aslında hepsi figüran. Sokakta selam verenlerin hepsi figüran falan. Ben, eee, bunun gerçek olduğunu zannediyordum küçükken. Başrol oyuncusu benim, diğerlerinin hepsi figüran ve diğerlerinin hepsi bana hizmet ediyor. <chuckles> Aslında gerçekte de öyle. Hayatımızın başrol oyuncusu biziz. Diğer insanlar figüran. Biz de diğerlerinin hayatında figüranız. Yani hani böyle baktığınızda bir sürü şey daha kolay oluyor. Yani hani birisi diyelim ki size o anda kötü görünen bir şey yaptı. Yani o figüran, onun rolü o zaten. Yani rolünü yapabilir, sorun yok yani hani. Eee, çünkü o, o rolü yapacak ki sen de bir sonraki aşamaya geçebilesin diye sana öyle bir rol yapıyor. Sen, senin üzülmen gerekiyor film icabı falan filan. O da sana öyle bir rol yapıyor. O işte filmi adı, adını hatırlamadığım filmde yani, e, bütün dünya çocuğu, e, yani çocukken izlenmeye başlamış. Ondan sonra güneşin doğuşu batışı bile böyle sahte, aslında gerçek değil. Ondan sonra, e, e, etrafındakiler buna hep iyi davranırsa yani izlemesi keyifli bir film olmaz açıkçası. O yüzden etrafındakiler buna kötülük de yapıyorlar. İşte bir bilmem ne de yapıyorlar. Yani <coughs> kendinizi düşünsenize, bütün, bütün, bütün ömrünüzde hiç üzüntü yok, hiç şey yok. O zaman gülemezsin bile. Yani ben bunu yaşadım. Gerçekten acayip zor bir şey, biliyor musunuz? Yani hani dayanılır bir şey değil. Bir on on beş gün falan. Ondan sonra işte gidiyorum böyle mağazalara bakıyorum. Yani param var, her şeyi alabilirim. Hayatımda başka bir sıkıntı yok. Kahkaha atamıyorum ya. Yani hani ben her şeye gülen ben gülemez oldum yani. Sonra, e, o, o dönemde kız kardeşim İstanbul'daydı. Evde bir sorun yaşadık. Ben böyle ağladım, ağladım, ağladım. Ağladıktan sonra da kahkahalarla gülebilmeye başladım. O sorun içinde yani hani aslında şükretmiştim. Çünkü benim kahkahamı tekrar geri getirmişti o ağlamalarım. Ee, şimdi ben hangi gündü ya? Ee, Salı günü. Salı günü <chuckles> evden Ermenistan'a gidiyorum diye çıktım. Ben Ermenistan'a gidiyorum. Havaalanına gittim. Asya yetişti, yetişecek havaalanına, işte belirsiz falan filan. Ondan sonra e, neyse Asya da yetişti. Asya'nın çalıştığı e, gemiyi e, patronları beş dakika erken yanaştırdı falan filan. Havaalanında böyle biz bekliyoruz, işte yanında bisküviler var. Ama bir boşluk var yani havaalanında. Biz anlayamadık. Sonra bir gittik ki bizim uçuş, Ermenistan Erivan uçuşu kırk beş dakika kala iptal olmuş. Şimdi bu durumda <chuckles> ne yapacağım işte bir bilmem ne falan diyebilirsin.
Biz, biz demedik yani. Uçuş iptal olmuş ve sonra hani çıkacağız herhalde havaalanından. Mesela burada bir şey öğrendik. Havaalanına girmek kolay. O polis kontrolünden geçip girmek kolay. Havaalanından öyle elini kolunu sallayarak çıkamıyorsunuz, biliyor musunuz? Hani böyle filmlerde falan işte sevgilisi geliyor ha falan diye bağırıyor ama aslında doğru çekiyorlar. Çünkü sevgilisi ha diye bağırıyor ve o, e, sanatçı böyle pıtı pıtı koşturuyor, sevgilisiyle kavuşuyor falan. E, doğru noktada dönüp geliyor. Çünkü polis kontrol <laughs> noktasından geçmeden onu çıkartıyorlar. Bu arada havaalanı ile ilgili gene lüzumsuz bir bilgi vereceğim. Hani bu dizilerde falan işte insanlar gidiyorlar, ondan sonra, e, pıtı pıtı gidiyorlar, böyle yürüyerek uçaklarına biniyorlar falan gidiyorlar ya. Ben her seferinde diyorum ki ha diyordum yani hani, e, ne, ne de kolay geçti, polis kontrol noktasından geçmedi falan filan. Ben bu Formula bir yarışçılarına araç verdiğim zaman, e, bir tane yarışçılardan birinin özel uçağı vardı. Özel uçakla gelmişti. Meğer gerçekten o dizilerde olduğu gibi onların giriş çıkış noktası başka bir yer. Ondan sonra böyle çok küçük bir alan ve onlar gerçekten böyle kapıdan içeri giriyorsun. Ondan sonra onlara özel, e, po-, polis kontrol falan filan bir, bir şey de hepsi bir, bir farklı yani. Ondan sonra gerçekten giriyorsun, böyle pırt diye gidiyorsun. Arabana biner gibi uçağına biniyorsun, <laughs> hop gidiyorsun. <laughs> Bu da bir başka lüzumsuz bilgi. <laughs> Eğer bir gün uçağınız olursa çok kolaylıkla böyle hani havaalanının içerisindeki böyle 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 S çizerek falan gitmen gerekmiyor. Yani sana böyle bir lüks sunuluyor. Bakalım, e, beni izleyenlerden kimlerin uçağı olacak, çok merak ediyorum. Ee, neyi anlatacaktım? Bir şey daha vardı. Ha neyse, e, havaalanından dağıldım ben. E, Ermenistan uçağının iptal olduğunu öğrendik. İşte önce geliyorsun, e, uçak şirketi senin pasaportunu alıyor, bir takım işlemler yapıyor, yapıyor. İşte uçuşun, e, iptal ediliyor, cancel damgası vuruluyor ve sonra çıkıyorsun. Sonra po-, e, şeye gidiyorsun, işte bunların bir deski var, masası, oraya gidiyorsun. Bize, biz dedik ki hani biz, e, bize transfer verin, biz evimize dönelim. Hayır, hayır, transfer vermediler bize ve bize, e, Şekerpınar Hilton Otel'de konaklama verdiler. Şimdi, e, ben giderken, e, Instagram'da Hacer Geziyor diye bir sayfam var. Instagram'da arkadaşlarıma şey demiştim. Nereye gidiyorum bilin bakalım falan demiştim. E, günün sonunda şu ortaya çıktı ki ben bile nereye gittiğimi bilmiyormuşum. Ben Ermenistan'a gittiğimi zannediyormuşum ama, e, benim yolum Şekerpınar Hilton Otel'miş. Ermenistan'da bir hot-, e, hostelde kalacaktım. Bana, e, hayat bunu sunmamış. Bana hayat beş yıldızlı bir otelde tam pansiyon bir konaklama sunmuş. <laughs> Ve bizi otele götürdüler. Otelde böyle işte Asya'yla da ayrı odalar aldık. Hani birbirimizi rahatsız etmeyelim diye. İşte ertesi gün yemeği, e, kalktım, kahvaltım hazır. Birileri bana kahvaltı hazırlamış. Öğlen yemeğim hazır, akşam yemeğim hazır falan. E, otelin havuzunu kullandım. Çünkü yanıma mayomu almıştım zaten. E, otelin havuzunu kullandım falan filan. Keyfime baktım. Şimdi önümde iki seçenek vardı. Vay Ermenistan'a gidemedim diye günümü rezil etmek. Ben dört gün derslerimi ayarlamışım, işte bilmem ne yapmışım, derslerimi iptal etmişim, Ermenistan'a da gidemedim bilmem ne. Ondan sonra ya da diğer seçenek. Heyo, bana beş yıldızlı otel konaklaması verdiler, bunun nasıl keyfini çıkarabilirim <laughs> diye bakmak. Ben ikinci seçeneği seçtim. Hayatta önünüze seçenekler geliyor. Yani seçeneklerden, e, hangisini seçersiniz? O size kalmış. Dert etmeyi de seçebilirsiniz ama şu anda böyle deyip keyfine bakmayı da seçebilirsiniz. Dün uçağımız tekrar iptal oldu. Dün akşam alınmıştı. Tekrar iptal oldu. Ben dedim ay dedim acaba ben hani burada bir kere daha kalsam mı falan filan, havaalanına gittim. Uçak bileti tarihimi netleştirmem gerekiyormuş tekrar konaklama almak için. Havaalanına gelince de ay çok üşendim boş ver filan dedim. Sonra hallederim o işi. Döndüm geldim evime. Ee, bu arada <laughs> kaldığım otelin, e, gördüğü bir yer vardı. Asya dedi ki bu dedi otelin dedi aslında deniz görmesi gerekiyordu ama deniz görmüyor dedi. Aa ben bir baktım deniz görünüyor. Sadece bulutlardan böyle karışmış, çok net değil. Ee, çünkü geçen, geçenlerde bir on gün önce falan biz kuzenimin eski eşi abimle beraber, e, Tuzla Askeri Kamp'a gitmiştik. Tuzla Askeri Kamp'ın karşısında da bir ada var. İki tane ada vardı. Dedim ki bu adalar nedir? Ondan sonra bir tanesi Rahmi Koç'un adasıymış. Tavşan Adası diye geçiyor internetten baktığımda. Bir tanesi de işte ıssız ada, eşek adası, hayırsız ada filan diyorlar dedi. İnternetten baktım hayırsız ada diye geçiyormuş. Ben Rahmi Koç'un adasını görünce bir anda böyle hiç düşünmemişim yani ondan sonra bir insanın adası olabileceğini. Dedim ya benim de adam ola-, olabilir yani hani, e, niye olmasın? Emlakçı bir arkadaşım var. Emlakçı arkadaşımın, e, çok tatlı bir sözü var. İnsanlar diyor ev satmak istiyorlar diyor. Ondan sonra ama bir ev satıp dört ev a-, sahibi olmak istiyorlarmış mesela. Diyor ki, e, bir ko-, hayvandan bir post çıkar diyor. Bunlar bir hayvandan dört post çıkarmaya çalışıyorlar. Neyse ben adayı gördükten sonra emlakçı arkadaşımı aradım. Dedim ki, e, senden bir talebim var. Dedi ki nedir? <laughs> Dedim şimdi bak ben böyle böyle bir ada gördüm. Ondan sonra Rahmi Koç'un adası. Benim Değirmendere'deki evi satıyorsun. Bana bir tane ada alıyorsun. Adaya da yüzerek gidemeyeceğime göre yü-, e, adaya gidebilmek için bir araç alıyorsun ve aracın, e, bir ömür sınırsız yakıtını alıyorsun o Değirmendere'deki evin parasıyla. <laughs> <coughs> Eee, biraz önce konuştuğum arkadaşım da emlakçı arkadaşım. Şimdi, eee, hani böyle bir enerjisi düşmüş falan filan. Dedim ki ya sen boş ver, enerjini niye düşürüyorsun dedim ya. Senin çok daha önemli görevlerin var. Dedi ki neymiş önemli görevlerim? Dedim sen dedim, e, kafayı dedim benim Değirmendere'deki evi satıp nasıl ada, ada alabilirim diye buna kafa yoracaksın. Ondan sonra işte dedim o adanın sınırlılığı içerisinde sıkılmadan nasıl kalabiliriz diye bakacaksın. Artık o sattığın parayla, e, oraya su kaydırakları mı yaparsın eğlenelim diye. Ne yaparsın? Kendine adanın bir köşesine inziva evi mi yaparsın? Orayı inziva adası mı yaparsın? Sen dedim bırak dedim bunları. <laughs> Bunları hayal et. Yani aslında kendimizi bir, bir noktadan bir noktaya taşımak, e, çok çok kolay. Yani hani ca-, canın sıkılıyor, kendine ada aldığını ve adanın içine ne yaptığını hayal et. Bir anda ada sahibi falan gibi hissediyorsun. Ya da işte, e, bir gece önce orada işte komşular çıkmış bilmem ne. Ya buharlaştır gitsin yani. Milletin derdi sen misin yani? Dedikodu yapıyorsa da senin hakkında yapsın. Ne olacak? Seni ne etkileyecek yani? Ya da işte içeride kötü bir olay olmuş. Kapat kapıyı, öbür tarafa çıktığın anda onu orada bırak. Mesela biz hani, e, Asya'yla sorun yaşıyoruz. Ben böyle işte, e, üzülüyorum, ağlıyorum falan böyle. Ondan sonra Asya o üzülüp ağlayan tarafın bana ait olduğu taraf olduğunun bilincinde. O keyfine bakıyor. Yani o, o keyfine bakıyor. Gerçekten çocuklarınıza bakın, çocuklarınızdan örnek alın. Benim bu hayattaki en büyük öğretmenim gerçekten kızım. Yani tamam, beni annem babam büyüttüler. Çok teşekkür ediyorum. Ondan sonra, e, ama beni esas büyüten kişi bu hayatta benim kızım. E, ben mesela bir şeyde darlandığımda, çözüm bulamadığımda bilmem ne, öğrencilerime sorarım. Ço-, e, en küçük hangisiyse ilk önce ona sorarım. Çünkü yaşı en küçük olanlar bizim gibi böyle o deneyim, bu deneyim, vıt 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 bunları katmıyorlar. Çok saf ve temiz, senin ne yapacağınla ilgili seni yönlendiriliyorlar. Ve bugüne kadar onların söylediğini yaptığım hiçbir şeyden pişman olmadım. Gerçekten doğru ve, e, saf akıl veriyorlar. Bugün de bu böyle geldi işte. Kapı. Bugünün konusu kapı kapı. <laughs> Sıkıldığınız zaman, bunaldığınız zaman o kapıdan öbür kapıya gidiyor. E, kapıyı kapatıyorsunuz ve diğer odaya geçiyorsunuz. Bunu gerçekte yapamıyorsanız da hayalinizde yapın. Yani mesela benim İstanbul'daki evim de benim için çok önemlidir. Çünkü, e, sokak kapısı benim için çok kıymetli bir şey. Ben bu evin içerisinde bir şeyler yaşıyorum. Sokağa çıkarken kapıyı kapattığım anda her şey evimin içinde kalıyor ve, e, benim sadece izin verdiğim insanlar benim sıkıntımı, mutluluğumu Duygularım neyse onları biliyorlar. Ama esas her şeyimi bilen şey, bilen şey, evet şey bu. Ee, evim, evimin duvarları. O yüzden mesela bana şey diyorlar, işte neredesin diyorlar. Ee, ben işte İstanbul'dayken evdeyim diyormuşum. Değirmendere'deyken Değirmendere'deyim diyormuşum. Ve niye bunu böyle söylüyorsun dedikleri zaman dedim ki yani benim bir sürü şeyime bu ev daha çok şahitlik etti. Yani burası benim en yakın arkadaşım. Öyle işte. Kapı. Unutmayın. Kollar. Sizi seviyorum. Bay bay.